Ben de seni çok özledim ben de. İncir reçelim benim. Ocağına
Arkadaşlar yine bot iddiası geldi. Bir botlar bir yazsın. Kaç kişi olduğumuzu öğrenelim. Ona göre kaç bastığımı söyleyeceğim. Kaç bot bastığımı söyleyeceğim. Evet. Tahmini rakamlar gelsin.
bir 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 bir.
Evet bir. Evet. A M D L L'de bot kendisi.
Aa, al aldım.
Aim bot amına koyayım ama.
on liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı.
Dur. Dur.
Tutuyorum.
Salak mısın oğlum sen? Sadece iki cümle ya.
Oha! beş dakikalık şarkıyı ikiye mi indirdin?
Kanka iki cümle ya. Amını sikeyim İlkan diyorum ki. Bak diyorum ki sana sadece. Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum kısmı. O kadar ya.
Tamam tamam. Böyle mi?
Amına kodum.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Bu kadar evet.
Bu kadar, bu kadar.
Teşekkürler. Muti kaç kere dedim sana bot atarken altını kıs diye. Kanka ne bileyim amına koyayım ya. Yine bastık botları, izlenme lazım. Anladın mı? Attık yine bir iki üç. Maksimum üç yüz kişi vardır burada ha.
Dur.
Ha.
Sana değil ya, meme yaptım.
Dur ne ya?
Çete. Ya çete yaptım, dur.
Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim geçme.
Dur.
Oha Zafer.
Tamam kanka.
<laughs>
Mümit atsana.
Tamam kardeşim, bu Twitch mimlerinden haberdar değilmişiz amına koyayım. Bağırma çocuğa, sikerim seni.
Az önce ne dedin sen?
Ya sana ne ya?
Ha? Ne oldu?
İstediğime bağırırım amına koyayım.
Ne oldu?
Amına koydumun Hakan Balamir'i.
Ha?
Ya İlkan ver bakayım, sikmeyeyim.
Ya çok uzaktalar ya.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Teşekkürler.
Rica.
Az önce Efe beni mi korudu? Hoşuma gitti ha.
Yok seni korumadı. İlkan'ı korudu amına koyayım. Seni niye korusun çoban?
Sen niye korusun harbiden amına?
Lan harbi. Doğru dediniz.
incir ağacı dikeyim mi bu gece seninle? <laughs> İster misin? Ne diyor? İllegal dünyamın parlayan tek yıldızı olmak ister misin? Casa de Papel dizisini alt yazısız izler hale getireyim mi seni bu gece?
Casa de Papel.
Ya da hesabı getiren garsona ben kimseye hesap vermem kardeşim deyip öyle bir espri yapalım. <laughs> Ay şakamatik, tam tam şakamatik bir kız. Kendi berberini bırakıp başka berbere gittiği gündeki utangaçlık haline sokayım mı seni bu gece? İster misin? Umutsuzlar Apartmanı'nda
Kanka o utangaçlık haline hani bilmeyen de bilmez kanka. Harbi berber aldatması diye bir şey var kanka. Bir de anlıyorlar ya her türlü. Benim bu saçı kim kesti? Berberimi al, en böyle yani üzüldüğüm şeyler bunlar. Ben başka berbere gidince üzülüyorum kanka. Ayıp mı oldu acaba diye.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen başka berbere gittiğinde berberin diyor mu sana bu saçı benden başka biri kesmiş diye?
Evet.
Kanka hangi saça diyor peki?
Ha, ebeninkine söylüyor orospu.
Ya kanka bir numara yaptırmıyor musun sen saçını? Bir numara her yerde bir numaradır ama.
Amına koyduğum bir numaranın da bir numarası var ya.
Her yerde bir numara bir numaradır ama.
Salak mısın kanka ya? Kafana göre kesiyorlar, sikeceğim sizi ya. Ben biliyorum oğlum kas.
Şeyden Fate'ten anlıyor değil mi Muti?
Allah'ım yarabbim bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Yana yaptığı Fate'ten.
Yani aynen öyle kanka, şuralar falan çok önemli amına koyayım ya.
Şey yapıyorlar. Bir yerine bir buçuk falan yapıyorlar.
Oğlum niye saç hakkında konuşuyoruz ki?
No dokuz neresi lan? Mekanlar da açılmış Kanks. No dokuzda iki şişem benden demiş. Kardeşim mekanlar açılmıyordur ya. Kulüpler açılmıyordur ya, değil mi?
Şeyler ya. Pub'lar açılıyor.
Heykel yarrağa gel yazmış biri. Amına koyacağım de bak.
Buna umut olalım mı sen de bu gece? İzliyorsun değil mi o diziyi? Çok komik değil mi o da? Yerim, yerim. Hadi kapat çılgın kız. İnsanlar burada çok konuşamıyorum hadi. Kapat. Bu kız çok makara bir kız ya. Vallahi aklımı alıyor benim.
Alo, aşk parem. Geliyorum yanına. Uçağa binip şimdi birazdan yanındayım. E, akşam makine kahvelerin ağızda bıraktığı ekşi tat gibi ağzının tadını bozayım mı? Ha? Ne diyorsun? Vücut sıcaklığını otuz dokuz dereceye çıkartıp A V M'lerdeki ısı kontrol noktalarında alarm verelim mi? Ötüyor ya, giremiyorsun ya. Ha. Akşam misafirliğe gidip çayı halıya dökecek kadar seni güldüreyim mi? Misafirlikte aksiyon yaşarız bebeğim. Bitcoin gibi yükselip hızlıca düşelim mi? Zeytin gözlüm, çilek dudaklım, elma
Arkadaşlar bir saniye, bir arkadaşıma on lira atmam lazım. Çünkü e, zamanda ders seçmedim diye okul bana on lira ceza kesti. Hemen.
Lan ben de I B A N'ı atıyordum.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Çıkışta faturayı keserim bu arada. Efe Uygaç öyle dedi. Fatura kes dedi.
Ya sus lan.
Her ses bir T L.
Muti'ye hesap sokayım mı o zaman?
Kanka on T L'lik ceza oluyor işte amına koyayım. on lira işte attım çocuğa. Şey yapsın, hesapta parası yokmuş.
Oha cebimde on liram var.
Evet harbi cebimde on liram var amına koyayım. Cebimde on liram var, Muti'ye atsam mı
Ben çocuğun parası bitti amına.
On liram var, ne yapsam bilmiyorum.
bilmiyorum.
yanaklım.
No dokuz dediğim Bausta be kanks. He, olabilir kanka. Geldi mi acaba?
Hüso gel Hüso. Dur.
Nasıl D C yetkisi yokmuş ya?
Artık var ya Hüso'nun.
Ha,
Oğlum ödedi lan çocuk
Yok oğlum.
geldi.
Selamünaleyküm.
direkt.
Allah.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Vay Batu, ne yapıyorsun lan?
Batu mu?
Batu kim lan? Amına koyayım. Amına koyayım, baktım Batu dedim oğlum, salak mıyım ben?
Geceniz mübarek olsun beyler. Ben çıkıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Allah'a emanet.
Yusuf kapıştaki dur lan.
Oha.
Ver baba ver. Ver o müziği.
Ya Yusuf.
Kankam kusura bakma, otomatik Batu dedim. Niye bilmiyorum amına koyayım ya. Gördüm de dedim bir daha, salaklık bende. Kuzen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Amına sikeyim, ayıp ettik çocuğa. Lan cevap ver lan.
Sıkıntı yok ya.
Ne yapıyorsun kuzen?
İyi. Ne yapayım kanka? Gece gece öyle seni izliyorum, mutlu oluyorum işte.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Keşke ben de senle beni izleyebilseydim kanka. Hani anladın mı? Beraber. Yan yana ama ama yani bir yandan da
He, yan yana.
Geçmiş yayın.
Muti makaralıyor, anladın mı yayında yani? Ama canlı. İşte bu mümkün değil kanka. Bu beni üzüyor.
O çok sıkıntı. Evet. Keşke kendini izleyebilsen kanka. Peki bir şey soracağım. Yayın geçmişini oturup böyle izlediğin oluyor mu kanka? Lan ben burada ne makara dönderdim deyip.
Yok kanka. Aa. Bakmıyorum, eskiden bakıyordum.
Harbi mi?
Neleri yanlış yaptım falan gibisinden, şimdi izlemiyorum kendimi kanka. Bir de yani beş saat yayın yapıp yayınlarımı izlersem ebem sikilir diye düşünüyorum. on saat mesai gibi gibi. Ama şeylere bakmak lazım aslında mesela her yayından sonra nerede düşüş yaşamışım, nerede çıkmışım, onlara bakmak lazım.
Önemli şeyler aynen.
Tabii ki kardeşim gel. Gir buradan yayına takılalım.
Aşkım tamam.
Nereden?
D C'den oğlum, D C'ye yayın veriyorum ya. Bir yandan da oradan izliyor bizim çocuklar.
Ha, okey girdim.
V I P hizmeti Sabra.
Aynen öyle kardeşim. Sen var ya yayını direkt alıyorsun. Kanka şeyinden alıyorsun kanka.
Özel.
Çeşmeden çekiyorsun yayını amına koyayım.
Daha iyi. V I P özelliği var o zaman.
E tabi tabi.
Peki Batu'nun mu benim mi kanka?
Kardeşim. Ya kanka.
<laughs>
Senin tabi amına koyayım. Batu kim? Kıv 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 makara motoru. <laughs> Batu gelip sikecek şimdi.
<laughs> Batu'yu arıyorum şu an.
<laughs> Amına koyayım Batu yayınımı ghostlayacak sonra. Sikecek beni bütün Valorant maçlarımda. Ebemi göreceğim, ebeminkine. Ne oluyor lan? Tamam. Locadan izliyor kanka tabi, aynen öyle. Direkt benim arkamda kanka. Şeyde böyle önde bir tane yer var, oradan izliyor. Devam.
Ya da son dört yüze kamçısını düşürmüş jokey gibi teşvik yapayım mı sana? Sabiha Gökçen'deyim. Efe Uygaç'ı da çok seviyorum ya. İzliyorum Twitch'te onu.
Oo, Efe Uygaç.
Aa. Efe Uygaç ne alaka amına koyayım ya durup dururken.
Twitch ne alaka?
Hayır Twitch ne
<laughs>
Selam göndermiş.
alaka? Bize de göndersin sikeyim ya. Abi biz çobanız diye kimse bizi istemiyor.
Reklam, paralar yat.
Tepkikolik de istemiyor beni amına koyayım çobanım diye.
Vallahi çobanız Mustafa biz ya.
Neyse ben biraz daha düzenleyeyim de izlenmeler artsın, o zaman çağırırsınız amına koyayım.
O zaman da biz gelmeyeceğiz ama.
O da bizi sağ olsun izliyor.
O zaman da ben gelmeyeceğim amına koyayım.
Gideriz bu arada.
Yarın bir giderim, sikimde bile olmaz. <laughs> Çoban X kanka. Bir K mı vermiş Efe? Vay be kardeşim ya.
Vay amına koyayım, iyi veriyor.
Neyse. Akşam izleriz Efe Uygaç'ı Twitch'te. Hadi öptüm, bay bay.
Efe Uygaç Twitch'te değil ki amına koyayım.
Olsun, bırak gururlanak.
<laughs>
Bu gece Fahrettin Koca'ya WhatsApp'tan maskesiz fotoğraf atalım mı seninle?
Kanka bunu yanımda duysam mesela ben koparım yani. Hani yalandan dinlemiyormuşum gibi falan da yapmam yani. Büyük kopuş. Derim ki abi ver ben de konuşayım biraz amına koyayım.
İster misin? Ha? İlk yardım çantasındaki sargı bezi gibi her yerini sarayım mı senin? Ne diyor? Kocana kayyum atayım mı senin bu gece?
Oldu bir de suni teneffüs yap.
Ha?
Oldu bir de suni teneffüs yapsın kanks diyorum. İlk yardım çantası falan.
Kardeşim bu sextingleri e, ne diyor, beğen geç. Düşünme, anladın mı? Bunlar beğen geçlik kanka. Yorum yapmayacaksın. Çünkü tam beğen geçlik amına koyayım yani.
Okey. Bir de öyle deneyeyim kanka o zaman şimdi.
Bir de öyle dene bakalım, hadi ne olacak, hadi bakalım.
Başlat.
He? Olur mu? Offside'a düşmeden fileleri ağlatalım mı seninle? He? Olur mu? Freni patlamış kamyon gibi bir odadan diğer odaya çarpa çarpa geçelim mi? Kız sen delisin deli. Bu gece öğrenci evine çıkalım mı sen?
Kız sen delisin deli.
Kettle'da çubuklu makarna pişirelim mi?
Laptopu nasıl okşuyor ama? <chuckles>
Ben kanka telefonda sexting yapan mutike, anladın mı? Yalandan böyle şey.
Ama ama <chuckles> laptop okşamıyor ama değil mi?
Kanka, kanka bak şöyle. Hani anladın mı?
Başka bir şey.
Ya şöyle yani aynen. Ne bulursa artık böyle bir anda yapmış. Takılırken amına koyayım. Ananı sikeyim, çete bir yarrak attılar var ya.
Aha geldi vallahi vurdular yüzü. <chuckles>
Kanka bir yarrak geldi çete. Mubot banladı ama ben gördüm. Bayağı kallavi bir şeydi. Bayağı iyi bir yarraktı.
Bu gece sadece iki T L farkla menünü büyüteyim mi senin? Tamam kapat, tamam kapat, kapat. Öleceğim burada yoksa. <laughs> Hadi kapat. Bay bay. Uf, bu kız çok acayip istekli konuşuyor ya.
<laughs> Neye güldüm kanka biliyor musun? O sesteki kanka azmışlık var ya, o nefesteki. Bak onu ben anladım kanka bak.
<laughs> Azmış.
O hani o ses azmışlık sesi kanka bak. Bir dinle adamın dediklerini.
Bay bay. Uf, bu kız çok acayip istekli konuşuyor ya.
Ah yapıyor o kısım değil mi?
Akşam seni kaybedip Müge Anlı'ya buldurtayım mı?
Evet.
Ne diyorsun? Ya da misafir çocuğu gibi gelip dağıtayım mı ortalığı ha? Nasıl olur?
Kanka bu sextingler de gerçekten sikindirici ya. Bir noktada. Hani anladın mı? Hani biri bana böyle cümleler etse yani kururdum diye düşünüyorum. Çöl şov.
Edis'in şarkısında dans edelim mi akşam?
Ama koptular bak.
Peki Balıkesir uçağını Kiev uçağına değiştireyim mi? Akşam elli dakikalık kardiyo yapalım mı ha?
elli dakikalık kardiyo.
Kanka
Ha.
O istesin fitness salonunda tel atak kankası yani anladın mı?
<laughs> Oo bir tane daha geldi ama bu jelibon kanka.
Aa, bir tane daha yarrak geldi. <laughs> Do you like what you see?
Yok kanka bu bu sarmadı bu yarrak bu gelen. Bu biraz daha jelibon kıvamı.
Ben atayım bir tane Carl Love, ister misin? Bu sefer mesaj da silinmez.
Yok sen atma amına koyayım. Mod attığı için silemez, orada yarrak gibi kalırız. Evet evet. Kabişteke. Discord'daki kanka.
Öpmeyi düşüneyim mi seni bu gece?
Kabiş çeken namı diğer.
Peki H E S kodunu kullanılamaz hale getireyim mi? Covid testini negatiften pozitife çevireyim mi? Ne dersin?
Yani lütfen Covid testimi negatiften pozitife çevirme amına koyayım yani, anladın mı?
Renklerle beyazları birlikte yıkayayım mı seninle? Ha? doksan artı dörtte kuponunu yatırayım mı senin? Şey ne yaptı kuzen? Senin İngilizce kursuna yazıldı mı?
Bozuk plak gibi sarayım mı seni bu gece? Ha? İster misin? Damperi kalkık kamyon gibi üst geçide çarpalım mı seninle bu gece?
Adam var ya ufku genişliyor amına koyayım.
İster misin? Ne diyor? Çürük elman olup kurtlandırayım mı seni bu gece? Evet. İstemez misin? Sınır ötesi harekat düzenleyeyim mi sana bu gece? Evet. Kulak kristallerini yeniden oynatayım mı senin bu gece? Ya da baban evdeyken Dijitürk çalışanı gibi televizyonu yapmaya gelin mi? Kimse anlamaz. Of.
Kimse anlamaz diyor ya bir de. Oo bak bu iyi yarraktı işte.
Oo.
Bak bu iyi yarraktı kanka.
<chuckles> Bak bu otuz santim kavisli.
Aynen. İyiydi.
Kavislisi önemli mi peki? <chuckles>
Kavisi çok önemli oğlum. Nereye doğru kavis verdiği çok önemli tabii ki.
<chuckles>
İyiydi.
Hüsnü ki ad- insan kendinden bilirmiş o yüzden.
Ya o tabii oğlum kavis önemli. Tırtıklı diyen var. Devam ediyorum. Daha fazla yarrak konuşmak istemiyorum bir noktada.
Kapat telefonu. Tamam tamam. Kapat şu telefonu manyak kadın. Kapat. Tanıdığım en çılgın kadın ya.
At sana bir tane.
Akşam Datça Belediyesi'nin Twitter hesabından birlikte tweet atalım mı seninle ha? Ne diyorsun? Ya da bu gece hava durumu tahmini yapalım mı beraber? Ya da şey, hikayemde senden bahsedeyim mi bu gece ha?
Bak dinlesene diyor ya bir de.
Ya da acemi müteahhit gibi kaçak kaç çıkalım mı gece? Nasıl olur kızım? Uzun uçuşlardaki gibi orta koltuk vereyim mi sana bu gece ha? Ne diyorsun? Hadi görüşürüz bebeğim, geliyorum, bay bay. Şey, duydunuz mu her şeyi?
Teoman'ın müziği bıraktığı gibi seni ortada bırakayım mı? Bir başına. Yalnız. Aa, overlock makinesi gibi ayağına gelin mi bu gece? Ha? Ne diyor?
Ben bunu nasıl kullanmadım hiç ya? Ben ona üzülüyorum şu an. O varlık makinesi gibi ayağına geleyim mi kanka ya?
Lan.
Ben bunu nasıl kullanmadım amına koyayım hiç ya?
İyi ki kullanmamışsın.
Senden hiç beklemezdim.
Gerçekten iyi ki kullanmamışsın bunu.
Ne var? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hem kopartırım. Yani böyle bir cümle kursam harbi kopartırım. Yani gülüş, gülmek anlamında. Çok utanıyorum mu? Ne utanıyorsunuz oğlum?
Seni domuz bağıyla bağlayayım mı?
Ya siktir git sen sexting yapma amına koyayım. Yırtacağım Titan'ı şimdi.
Virüse bağışıklık kazandırayım mı sana bu gece? Ha? Hiç bilmediğim bir şehirde yol ayrımına sokayım mı seni? Sonra kaybedip bir daha bulayım. Ha? Ne diyorsun? Beden eğitimi dersini boş bırakayım mı senin ha? Erken eve gönderirim. Sonra ben gelirim. Konuşuruz. Dizel arabanı benzin atayım mı bugün? Motoru bozmuş oluruz.
Kanka ben böyle videolar çekemem ya. Utanırım oğlum ben.
Kanka.
Şaka lan, siksen utanmam. Yalandan pis kolpalarım. Ama yani şeyleri yazmak lazım. Line'ları.
Evet.
Hani
Şeyde yazıyor işte, laptopta yazıyordur kesin.
olabilir, doğru.
Evet, ben de seni çok özledim. Neyse tamam.
Senden de bayağı iyi olur bu arada.
Ne? Benden mi?
Evet.
Harbi yani ben bu arada yapıyormuşum gibi yapmaya bir tane yaparım ben o esnada, anladın mı? Ararım birini. Hani
Şimdi yapsana.
Bana yap.
cümleleri alayım. Cümleleri alayım.
Cümleleri bulmamız lazım.
Ha, yaratıcı ol işte ya.
Evet.
Kafandan uydur.
Chatten gelsin, chat'tekileri okurum.
Heh, aynen.
Evet, chat.
Chat yazın. Muti benle konuş o sırada. Ya Muti ne haber? Nasıl gidiyor?
Ya sus, sen hiçbir şey demeyeceksin kanka.
<laughs>
Tarçınla kaymamı ister misin ha bu gece? Kulağına balgam atayım mı ne? Amına koyayım. Yani. Ha kulağına balgam atayım mı ne demek kanka? Bak gerçekten bütün modum gitti kanka. Yani hiçbir şey düşünemiyorum. Sadece balgam falan düşünüyorum ya. Bittim kanka.
<chuckles> Çok kötüsünüz ya.
Vallahi saldım konsepti amına koyayım. İndik çünkü.
İndik çünkü.
Tamam kapat hadi kapat. Bu kız bana deliriyor.
Ağzına osurayım mı birden mi? Ebenizin amı ya sizin de ya kanka. Yani anladın mı?
Öyle bir şey olsa yarılırım.
Ağzına biri osursa mı?
<chuckles>
Yoksa.
Kanka öyle bir fantazi var mı oğlum? What the fuck?
Var oğlum, manyak mısınız? Her türlü fantazi var amına koyayım. Herkesin her türlü fantazisi var kanka. Yani hiç alakası olmayan şekilde bile var yani. Ben böyle olmaz desem mesela öyle bile var yani, anladın mı?
Hiç gerek yok yani. Bu kadar.
Bu gece tozu dumana katalım mı ha? Ne diyorsun?
Buldum. Sen direkt yapma da biz chatten gördüklerimizi atalım bir yere.
Islak banyo terline.
Orada
Ya siktir et, boş ver ya, kimseye azdır.
Ben, bence de boş ver ya.
Ya iki de gece gece kimseye azdırmayalım ya. Sonra
Aynen.
Tamam canım.
sonra ben bir ayağa kalkacağım, herkes götüme ov yazacak, ben diyeceğim ki yine ananı sikeyim.
Duşa giremem şimdi. Haydi.
Ona gerek yok zaten, hep yapıyorlar.
Yani doğru, bir de bir de yani o cidden yapacaklar o zaman, o kötü olacak, anladın mı? Ben istemiyorum.
Oğlum ben çok açım. Bir şey bir şeyler atmam lazım ağzıma. Gerçekten midem ağrıyor amına koyayım.
Ay ay ay. Hüso bu arada tebrik ederim.
Teşekkürler kanka.
Vallahi fena oynuyorsunuz ha.
Ee, elinize sağlık.
B B L M D L L.
Kanka hayırlısı ya, bakalım. Güzel şeyler yapacağız inşallah.
Ha, güzel güzel, her şey çok iyi gidiyor.
Oğlum ben var ya, beni kaynanam seviyor ha. Valla.
Ha.
Bak cidden beni kaynanam seviyor.
Kaynanan mı var amına koydum?
Yani olsaydı severdi herhalde amına koyayım. Gittim içeri yemek almaya.
Ya
Melisa yemek yapıyormuş. on dakikaya hazır olur dedi. Yes oldum ben de. on dakika sonra yemeğim geliyor. Fucked.
Melisa olmasa aç kalacaksın.
Evet.
Farkında mısın?
Yani Melisa sağ olsun. Ben bir de dışarıdan ye- yani yemiyorum bu ara. Ee, Melisa benim yengem. Sizin yengeniz yani değil.
Bizim de yengemiz aslında.
Yani sizin de yengeniz tabii ki de, yani benim yengem yani.
Ha aynen.
Özgür'ün e, manitasyonu aynı zamanda da benim yani sekiz dokuz senelik bir arkadaşım kendisi. Evet evet tabii tabii yengeniz oluyor o noktada, hani öyle deyince benden yengesi ol, olduğunu düşünenler olmasın diye. Ya
Beyaz çorapla basalım mı? Odanı mühürleyeyim mi? Ne diyorsun? Volkan Demirel gibi kaleyi zırh gibi koruyalım mı sen de bu gece? Var ya, efsane kaleci Fenerbahçe'nin. Instagram çekilişlerini tanımadığımız insanları etiketleyelim mi bu gece? Sahibinden sitesinde girip araç fiyatlarını arttıralım mı sen de bu gece? Ne diyorsun? Galerimdeki güvenli klasörün şifresini vereyim mi sana? Aşkım işte geliyorum birazdan uçağa binip. Tamam, ben de özledim.
Düz yatakta uzanıyor musun öyle? <laughs> Ben de ben de. Brezilya fönü gibi düzleştireyim mi seni? Ha? Ne dersin?
Oha, o neymiş oğlum?
K Y K
Brezilya fönü gibi seni
Brezilya fönü ne kanka?
Bilmiyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum.
Kanka ne biliyor musun mesela, gidiyorlar yaptırıyorlar tek seferde fönü, altı ay gidiyor, anladın mı? Öyle bir fön, ona Brezilya fönü deniyor. Değil mi? Yanlış bilmiyorum chat.
Doğru.
Aynen öyle.
Doğru biliyorsun.
Ya ben de yani.
Bir sikim de bilme amına.
Yani her bokolog kanka yani Brezilya fönünü bile biliyorum ben, kelim amına koyayım ya, anladın mı? Sıfır ihtiyaç yani, hani hiç ihtiyacım olmayacak. Muti çok yaptırdı, evet doğru. Biri yaptırmış da oradan biliyorum ya.
Borcunu yapılandırır mı bugün?
Zararlı diyorlar ama.
Yani muhtemelen zararlıdır. Sonuçta senin saçın dalgalı olmaya çalışıyor. Sen onu altı ay düz olmaya zorluyorsun bir şekilde. İlla ki zararlıdır yani.
Rejim bastırır gibi ananı sikeyim.
Her bir de çok çok sıcak uyguluyor galiba.
Yeniçeriler rejimi bastırıyor kanka. İsyanı bastırır gibi düzle saçlar dalgayı bastırıyor.
Ya Kadir gece gece bir siktir git, ne anlatıyorsun amına İlkan bir seni sikiyorum ver.
Kadir ne diyorsun kanka?
Burada mı o push?
Seni sikiyorum.
Eyvallah. Bir tane de şey var. Cebimde on liram var ver. O biraz geç oluyor. O biraz arkada kalmış.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Teşekkürler.
İster misin?
Başka ne var İlkan?
Her şey var.
Versene sıradan.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
Bu var. Ne istiyorsun?
Ver oğlum.
Pıt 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 pıt.
Kardeşim ders çalış sikmeyeyim. Güzel.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım.
<laughs>
Abi kadın doğru söylüyor.
Ha, öyle. Bir de şey var. Bu şey var ya abi, ben kıza bakıyorum kız neden bana bak. Ne istiyorsun? Sen söyle ben açayım var.
Ee, ne istiyorum? Kanka ne ebesin amı bir şey isteyeceğim bulamayacaksın, sikerim seni o zaman ha.
Hemen alırım ki. Sıkıntı yok.
Gökte ne var var mı?
Yok.
Yarrağımı siktir git o zaman.
Yarrak.
Siktir git o zaman.
<laughs> Onu biz yaparız diye yapmadım.
Bedelli paramı seninle yememi istiyor musun ha? <laughs> Sana fakir edebiyatı yapayım mı bugün? Ha? Ne diyor?
Koptu amına.
İster misin? Sana bu gece sosyal deney yapıp duygularınla oynayayım mı? Aa, ben de istiyorum. Jenga gibi üst üste dizip sonra bozayım mı seni? <laughs> Evet, evet. Ben de çok özledim. Aa, Monopoly parası gibi har vurup harman savurayım mı seni ha? İster misin? Aa, ben de seni çok istiyorum, evet. Neyse, tamam.
Cebindeki on lirayla ne yapmak istersin bu gece?
Akşam oradayım ben.
Bu gece seninle bilim kurulu toplantısı yapalım mı? Ha? Ne dersin? Yeni yasakları birlikte alalım mı? Bu gece. Nasıl olur? Ya da kahveni ekstra şat atmamı ister misin bu gece?
Seni sikiyorum.
Seni sikiyorum.
Senin TikTok fenomeni yapayım mı ha? Nasıl olur? Dolgunu düşüreyim mi bu gece?
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Peki bütünlemeyi bırakayım mı seni? Kas gevşetici gibi gevşeteyim mi seni? Yumuşacık alırsın.
Evet. E abi bir şey söyleyeceğim.